Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere puf puf kabarmalara doymayan, pamuk gibi yumuşacık nefis bir açma tarifi hazırladım. İnanın böylesine yumuşacık bir açmayı pastanelerde bile bulamazsınız. Tarifimin önemli püf noktalarını kaçırmamak için videomu atlamadan izlemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına başlıyorum. Hamurum için ilk olarak 1,5 su bardağı ılık suyumu yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Üzerine bir paket instant kuru maya, 2 yemek kaşığı da toz şekerimi ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Dilerseniz bir paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Maya ve şeker eridikten sonra yoğurma kabımı temiz bir bezle kapatarak 10 dakika mayalandırıyorum. Mayanın aktif olması için burada önemli olan püf noktası suyumuzu mutlaka ılık olarak kullanmamız gerekiyor. Suyu soğuk olarak kullanırsak maya kabarmayacaktır. Görmüş olduğunuz gibi mayamız çok güzel bir şekilde kabarmış. Şimdi içerisine 1 su bardağı ılık sütümü, 1 çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum ve spatulamla karıştırıyorum. Daha sonra da önceden elemiş olduğum unumu kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Unumun üzerine 1 tatlı kaşığı tuzumu da ekledikten sonra spatulamla karıştırıyorum. Bu aşamada spatula ile karıştırmamızın sebebi hamurumuzun daha az un almasını sağlamak. Eğer hemen ilk başta elimizle yoğurmaya başlarsak yoğurduğumuz hamur daha fazla un alacaktır. Hamurum yoğunlaşmaya başladıktan sonra spatulamı kenara alıyorum ve bu aşamadan sonra elimle yoğuruyorum. Hamurum tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar, özlü bir hamur oluncaya kadar yoğurmaya devam ediyorum. Hamurun en önemli püf noktası güzel yoğrulmasıdır. Hamurunuzu ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işinden o kadar güzel sonuçlar alırsınız. Ben bu tarifte toplamda 7 su bardağı un kullandım. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitreliktir. Elime biraz sıvı yağ sürdüm ve hamurumu güzelce toparladım. Ele yapışmayan bir hamur oldu. Hamurumu yoğurduktan sonra üzerini kapatarak oda sıcaklığında hamur 2 katına çıkıncaya kadar bekletiyorum. Hamurum oda sıcaklığında 1 saatte mayalandı ve güzel bir şekilde kabardı. Şimdi hamurumun maya kokusunun çıkması için elimle toparlıyorum. Daha sonra da hamurumu tezgahımın üzerine alarak rulo şeklinde uzatıyorum.
Hamurumu rulo şeklinde uzattıktan sonra bir hamur kesme aparatı ile 16 eşit parça olacak şekilde kesiyorum. Kesmiş olduğum hamur parçalarını avuç içimde yuvarlayarak bezeler haline getiriyorum. Bezelerimi hazırlarken hepsinin aynı eşitlikte olmasına dikkat ediyorum. Bezelerimin hepsini hazırladıktan sonra bir tepsinin içerisine alıyorum ve üzerinin kurumaması için bir poşetle kapatıyorum. İlk yapmış olduğum bezeyi alarak altına üstüne bolca un serpiştiriyorum ve bir oklava yardımıyla açmaya başlıyorum. Bezeleri yaptıktan sonra 10-15 dakika dinlendirirseniz daha kolay açılacaktır. Ben yufka açmakta zorlanmadığım için hemen açmaya başladım. Görmüş olduğunuz gibi oklavanın kenarlarına doğru ittiriyorum ve kısa süre içerisinde yufkamı açıyorum. Kesinlikle orta kısmına bastırmıyorum. Yufka büyürken orta kısmı da kendiliğinden inceliyor. Bu şekilde ilk yufkamı açtım ve kenara alıyorum. Hemen ikinci yufkamı da aynı şekilde açmaya başlıyorum. Tarifimi tam da buraya kadar izlediyseniz benim için yorum kısmına küçük de olsa bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Ayrıca hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için hemen şimdi ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. İkinci yufkamı da açtıktan sonra 100 gram tereyağımı eritip kasenin içine almıştım. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağımı ekleyerek güzelce karıştırdım. Ve kaşıkla açmış olduğum yufkanın üzerine döküyorum. Daha sonra da yağın her yerine gelmesi için fırçamla güzelce sürüyorum. İlk açmış olduğum yufkayı yağ sürmüş olduğum yufkanın üzerine kapatıyorum. İkinci yufkama da aynı şekilde yağımı sürüyorum. Mutlaka bu işlemi yapmanız gerekiyor. Açmalarınızın kat kat olması için. Börek tadında çok güzel açmalar oluyor. Mutlaka ama mutlaka tarifimi denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Yufkaları üst üste katlayıp üzerlerini yağladıktan sonra bir rulet yardımı ile 4 eşit parça olacak şekilde kesiyorum. Görmüş olduğunuz gibi yufkalarımız şimdiden kabarmaya başladı. Ben açmalarımı peynirli yapmayı tercih ettim. Dilerseniz sizler kaşar peyniri ile de hazırlayabilirsiniz.
Yufkalarımın kenarlarına peynirimi koyduktan sonra bu şekilde sarıyorum. Açmalarımın hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra altına yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine alıyorum. Ve diğer açmalarımı da aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Daha sonra da yine yufkamı açtıktan sonra üzerine yağ sürüyorum. Yağ sürmüş olduğum yufkamın üzerine diğer yufkamı da kapatıyorum. Kapatmış olduğum yufkamı da güzelce yağlıyorum. Yufkalarımı yağladıktan sonra 4 parçaya kesiyorum ve içerisine peynirimi yerleştiriyorum. Peynir yerleştirmiş olduğum yufkalarımı bu şekilde sararak gül formu veriyorum. Gerçekten çok farklı bir açma tarifi. Çok çok da lezzetli oluyor. Açmalarımın hepsini hazırlayıp tepsimin içerisine aldım. Tepsi mayasının gelmesi için üzerini temiz bir bezle kapatarak yarım saat oda sıcaklığında beklettim. Görmüş olduğunuz gibi açmalarımız çok güzel bir şekilde kabardı. İnanılmaz güzel görünüyor. Şimdi açmalarımın üzerine sürmek için 2 tane yumurta sarısının üzerine 1 yemek kaşığı sütü ekleyip güzelce karıştırdım ve açmalarımın üzerine dikkatli bir şekilde sürüyorum. Bu arada fırınımı da ısınması için 190 dereceye ayarladım. Açmalarımı önceden ısıtmış olduğum 190 derece fırınımda pişireceğim. Açmalarımın havasını söndürmeden yumurta sarısını dikkatli bir şekilde sürdükten sonra üzerine çörek otu serpiştiriyorum. Daha sonra da pişmesi için fırınıma götürüyorum. Açmalarımın altı, üstü güzelce kızarıncaya kadar pişirdim.
Şimdi açmalarıma doku testi yapıyorum. İnanılmaz yumuşacık ve inanılmaz lezzetli oldu. Börek tadında nefis mi nefis açmalarımız oldu. Sizlerin de mutlaka ama mutlaka tarifimi denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim tarifimi denediğinizde sizler de çok çok beğeneceksiniz. Gerçekten çok güzel oldu. Açmalarımın hemen bir tanesini bölerek sizlere iç dokusunu da yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi içi kat kat oldu. Kesinlikle hamurlaşma olmadı. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu kalın.